Fatih Altaylı, fatih altaylı nokta com nokta tr. Bu örgütlü bir iş. H T S kayıtları incelenmeli. Aslında İstanbul'da vizyondan kalkmış filmlerin gösterildiği bir kafede hem bilet kesiyor hem büfeye bakıyor, ünlü bir yönetmenin yancılığını yapıyordu. Sonra iki binli yılların sonuna doğru bir operasyon gazetesinde FETÖ'nün Ergenekon kumpasını yürütmek için kurulan Taraf gazetesinde yazar olarak ortaya çıktı. Kimsenin tanıdığı, bildiği biri değildi. Bir anda FETÖ'nün ya da FETÖ'nün de arkasındaki örgütün tetikçisi olarak ünlendi. Kumpasın hedef alacağı kişileri karalamak, medya aracılığıyla sindirmek en önemli göreviydi. Fethullah Gülen diyor, başka bir şey demiyor, FETÖ kumpaslarını yürüten savcıları yere göğe sığdıramıyor, bu savcılarla el ele kol kola geziyordu. Bu arada bu ve eşi de zenginleştiriliyor, Gülen cemaatinin bankasından aldıkları kredilerle yalı köşk sahibi oluyorlardı. Sonra FETÖ iktidarın gözünden düştü. İktidar ve cemaat sorun yaşamaya başladılar. Bu ve benzerleri önce arabuluculuk yapmaya, tarafları barıştırmaya çalıştılar. Baktılar olmuyor, durum tespiti yaptılar. Kazanan taraf iktidar olunca FETÖ'yü bırakıp iktidarın tetikçiliğine geçtiler. FETÖ'cüyken kimi hedef alıyorlarsa, iktidar tetikçisi olarak da aynı kişileri hedef almaya devam ettiler. Bu arada FETÖ'nün bankasının önünden geçenlere ceza yağarken, o bankadan milyonlarca dolar kredi alan ve asla geri ödemeyen bu gibi tiplere kimse dokunmadı bile. Çünkü borçlarını başka yollarla ödüyorlardı. Bu arada FETÖ'yle işbirliği döneminde yaptığı evlilik sona erdi. Eski eşi bütün kirli çamaşırları ortaya döktü. Ne ararsan vardı. Tabii ki etkisi olmadı. Gürcistan plakalı kaçak otomobil kullandığı, yasaları çiğnediği kayıtlarla belgelendi, yine kimse bir şey demedi. Ne de olsa artık iktidar tetikçisiydi. Ya da kendini öyle pazarlıyordu. En azından iktidar içindeki kliklerden birinin tetikçisi olduğu aşikardı. Eline tutuşturulan bilgileri paylaşıyor ya da hiçbir bilgisi olmasa bile o kliğin hedef aldığı isimlere saldırıyordu. Tut denilenin paçasına yapışıyor, yapışmaya çalışıyordu. Son olarak iki gün önce her zaman yaptığı işlerden birini yaptı. Yine bir operasyonun tetikçiliğine soyundu. İktidarın ya da iktidar içindeki bir kliğin planladığı bir harekatı duyurdu. İşin merkezinde ve önemli biri olduğunu göstermeye çalışırken muhtemelen bir çuval inciri batırdı ya da bir grubun yapılmasını istediği bir operasyonun bir diğer grup tarafından öğrenilip durdurulmasına neden oldu.
Tabii bu arada birilerinin borsada büyük para kaybetmesini, tabii doğal olarak da bazılarının da büyük para kazanmasını sağladı. Oklar üzerine çevrilince de yalakalığın, arsızlığın nirvanasına çıkarak iktidar sahiplerine, bankalara övgüler düzmeye, nedamet getirmeye başladı. Sonra gözaltına alındı. Ardından gözaltına alınmasına neden olan suçun nevi dolayısıyla adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Yapılan doğrudur. Ancak bence soruşturma doğru olmayan bilginin alenen yayılmasından ibaret olmamalıdır. Bu işin içinde borsa manipülasyonu, haksız kazanç sağlanmasına aracılık etme, toplumu kin ve düşmanlığa sevk etme ve belki de ülkede karışıklık yaratmayı planlayan bir komplonun parçası olma ihtimalleri de göz önünde bulundurulmalıdır. Söz konusu şahsın son günlerde temasta bulunduğu kişiler incelenmeli, H T S kayıtlarına bakılmalı ve kendisiyle bu komploda işbirliği yapanlar ve muhtemelen bu işten haksız kazanç sağlayanlar da tespit edilmelidir. Çünkü çok açıktır ki burada örgütlü bir yapı vardır. Bu örgütün elemanları da açığa çıkarılmalıdır. Hikmet Çetin, kayyumu o binaya sokmam. C H P'ye kayyum atanacağı yolundaki iddianın bir diğer unsuru da kayyumun kimliğiyle ilgiliydi. İddiaya göre C H P'ye atanacak kayyum bile belli olmuştu. Eski genel başkanlardan Hikmet Çetin, siyasetin Hikmet abisi mahkeme kararıyla C H P'nin başına geçecekti. Ben de YouTube programımda Hikmet Çetin'in böyle bir görevi asla kabul etmeyeceğini, iddianın yalan olduğunun bundan bile belli olduğunu söyledim ve ekledim. Ben Hikmet abiyi arayıp bunu sormayı kendime de Hikmet Çetin'e de zul addederim, sormam. Nitekim dün sabah erken saatte Hikmet Çetin aradı. Fatihçiğim, son derece haklısın. Arayıp sorsan çok üzülürdüm. Fatih beni kırk yıldır tanıyamamış derdim dedim. Sonra da şunu söyledi. Eğer birisi bu partiye bir kayyum atama cüretini gösterirse ben genel merkeze giderim elbette. Ama kayyum olarak değil, kayyuma karşı yapacağımız direnişin bir parçası olmak için giderim. C H P'ye kayyum atanırsa benim ödevim C H P kayyumluğu gibi utanç verici bir işi kabul etmek değil, kayyumu C H P binasına sokmamaktır dedim. Buna hiç şüphem yok. Hikmet Çetin'in tam da böyle yapacağından eminim. Chaplin ve Aybüke Pusat. Teams Yapım tarafından T R T'de yayınlanan bir dizinin kadrosundan çıkarılan Aybüke Pusat'ın Chaplin adlı gösterinin kadrosundan çıkarıldığı haberi tüm medyada yer aldı. Ben de bir gün sonra bu durumu eleştirdim ve kadrosunda çok sevdiğim isimleri de barındıran bu gösteriyi şahsi boykot listeme aldığımı söyledim. Oyunun yapımcısı Mert Sivil dün bana ulaştı ve Aybüke Pusat'ın Chaplin adlı oyunun kadrosundan çıkarılmasının söz konusu dahi olmadığını ve basında bu yönde çıkan haberin gerçeği yansıtmadığını açıkladı. Haberler üzerine hemen bir açıklama yapmışlardı ama doğru olmayan haberi yaymakta bir beis görmeyenler, işin doğrusunu yazmaları için yapılan düzeltmeyi görmezden gelmişlerdi.
Oyunun ertelenmesinin nedeni Pusat'ın kadrodan çıkarılması falan değil. Başrol oyuncusu Özgür Daniel Foster'ın diz çapraz bağının kopması nedeniyle yürüyemeyecek kadar sakatlanmış olmasıydı. Yanlış bilgiye dayalı şahsi boykotum geçersizdir. Başrol oyuncusu iyileşip oyun yeniden başlar başlamaz biletimi alıp izlemeye gideceğim. Hani bilgilerimiz devletten çalınmamıştı ya? Saçma sapan bir gündem ve provokasyon amaçlı haberler çok önemli bir gündem maddesinin ıskalanmasına neden oldu. Barış Terkoğlu, pazartesi günü YouTube'da yaptıkları Onlar programında aklı başında her insanı paniğe sevk etmesi gereken bir bilgi paylaştı. Hem de bu kez belgesiyle. Biliyorsunuz yıllardır devlete emanet edilen şahsi bilgilerimizin hackerlar vasıtasıyla çalındığı ve bu bilgilerin internet ortamında pazarlandığıyla ilgili haberler çıkar, yazılar yazılır. Ben de yıllardır bu konuda yazılar yazıp bilgiler verdim. Gerek ben gerekse bu konuda haber yapan diğer gazeteciler sırf bu nedenle suçlandık. Eski İçişleri Bakanı tarafından hedefe koyulduk, hatta hakkımızda davalar açıldı. Yazdığımızın doğru olduğunu biliyorduk, emindik ama bu devlet adına hareket ettiğini söyleyen kimi siyasetçilerin bizi hedef almasına engel değildi. İşte Barış Terkoğlu bizi yalanlayan bakanların değil, bizim doğru söylediğimizi belgesiyle kanıtladı. Yaklaşık doksan milyon vatandaşımızın farklı kamu kurumlarında ve e-devlette toplanmış yüz milyonlarca özel bilgi ve belgesi çalınmış. Çalanlar tespit edilmiş, bazıları yakalanmış ve haklarında dava açılmıştı. Kimi devlet görevlilerinin olmadı öyle bir şey, bunlar yalan dediği şeyin olduğunu, bunu olduranların yakayı ele verdiğini ve haklarında kamunun dava açtığını belgeledi Barış Terkoğlu. Yalancının kim olduğu artık çok açıktı. Ben yine de ne olur ne olmaz diye başkentteki önemli bir kaynağa bu durumu sordum. Güldü. Son günlerin moda tabiriyle o dediğin turbun küçüğü ve doğru. Ama yürüyen başka bir soruşturma var benzer konuyla ilgili. Asıl o patlarsa seyreyle sen gümbürtüyü dedi. Şimdi mecburen konuyu araştırmaya başlayacağım. Bakalım ne çıkacak. Ne zaman insan oluruz? Kötü yasayı bile adaletle uyguladığımız zaman.